Hayatını sadeleştir. İnsanlar, kıyafetler, eşyalar gibi gereksiz olan her şeyi azalt. Geçmişteki pişmanlıkları serbest bırak. Ya yüzleşerek çöz ya da onlara rağmen yoluna devam et. Net ve somut hedefler belirle. Beynin somut hedefleri ciddiye alır ve bu hedefler için harekete geçmek ister. Yeni adımlar atmak önemlidir. Ama asıl mesele bu adımları sürdürebilmektir. Motivasyonun olmasa bile her gün hedeflerin için bir şeyler yap. Hayat seni boğuyorsa planlı ve düzenli bir çalışma sistemi kurarak hayatına yeni bir soluk getirebilirsin. Her zaman haklı olduğunu düşünüyorsan değişim başlamaz. Sorumluluğu başkalarına atmak yerine empati yap ve sorunların neden kaynaklandığını bul. Başkaları için karakterini, duygularını, davranışlarını değiştirme. Onları hayatının merkezine koyup kaybettiğinde neden kaybettim yerine kendimi neden kaybettim diye sormak daha anlamlıdır. Kaçtığın, çekindiğin, uzak durduğun korkuların ve duyguların varsa artık onlarla yüzleşme vakti geldi. Travmaların varsa ve kendi başına çözmekte zorlanıyorsan profesyonel destek alabilirsin. Neleri değiştirmek istediğini, neleri değiştirmek istemediğini yaz. Kendinin artı ve eksi yanlarını düşün, not al. Bu adımlarla hayatında yeni bir başlangıç yapabilir, kendini daha güçlü ve özgüvenli hissedebilirsin. Unutma, değişim seninle başlar.